Merhaba Oran Analiz TV izleyicileri. Yine yepyeni bir iddaa tahminleri videosu ile birlikteyiz. Arkadaşlar <clears throat> 6 Şubat iddaa tahminleri videomuzda sizlere <clears throat> çok bülten geniş değil ama bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Ancak öncesinde şunları birkaç, yani şunları derken birkaç bir şeyden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz uygulamamız aktif hale geldi. Yalnız sadece Play Store'da yok. Play Store'da yükleniyor ama güncelleme kabul ettikleri için şu anda aktif değil Play Store'da. Bu yüzden bizler de videonun altına bir link bıraktık sizin için. Linkten indirip tahminlerimizi değerlendirebilirsiniz. 2 gündür aktif zaten. Tahminlerimizde basketbol tahminleri verdik 2 gündür. Ancak bundan sonra her gün futbol ve basketbol tahminlerini sürekli vermeye devam edeceğiz bu uygulamamızda. Web sitemizde aktif hale geliyor arkadaşlar. Web sitemizi de hemen göstereyim sizlere. Web sitemizde çalışır duruma gelmek üzere arkadaşlar. Web sitemizde orananaliztv.com ziyaret edebilirsiniz. Onun da linki videonun altında olacak. Yavaş yavaş sistemimizi oturtuyoruz arkadaşlar. Mesela puan durumlarına bakabilirsiniz. Canlı maç sonuçlarına, futbol ve basketbol tahminlerini de sitemizden vereceğiz arkadaşlar. Bu sayfalarımız daha aktif değil şu anda. Diğer <clears throat> yavaş yavaş hepsi aktif olacak. Bugün ilk 3 haber girildi. 6 Şubat <clears throat> iddaa tahminleriyle alakalı bilgileri de vermeye başlayacağız. Uygulamamız, sitemiz, hepsi üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hemen analizlerimize geçelim. Mısır Ligi ile başlayalım. Al Masır Tanta maçı. Oranımız ilk yarı 1.5 altı 1.25, ilk yarı 1.5 üstü 2.60 olacak arkadaşlar. İlk yarı 1.5 altı 1.25, İlk yarı 1.5 üstü 2.60. Mısır Ligi'nde bakalım açılmış mı oranımız?
Evet arkadaşlar, Mısır'da açılmış bu oranlar. Bizim tahminimiz arkadaşlar bir tane maç açılmış ama yeni kısa zamanda açıldığı için ilk yarı 0-5 gol üstüyle devam ediyoruz arkadaşlar Mısır Ligi'nde. Hemen işaretledik. Daha sonra Cezayir'e geçiyoruz. Cezayir'de oranımız 1.22.60. Hemen 1.22.60 Cezayir'i kontrol edelim. Var mı arkadaşlar? Cezayir'de bu oran hiç açılmamış. Tekrar devam ediyoruz. Açılmadığı için Arap Körfez Ligi BAE arkadaşlar. Oranımız 1.42.10. Oranımız 1.42.10. BAE'de Arap Körfez Ligi'nde oranımız 1.42.10. Arkadaşlar 4 tane maç oynanmış. 4 tanenin ikişer ikişer, yani 12. ayda 2 tane, 1. ayda 2 tane maç oynanmış. Biz 1. ay üzerinden değerlendirdiğimiz için maç sonucu 1.5 üstten devam ediyoruz arkadaşlar. 1.5 üst işaretliyoruz Al İttihat maçını. Al Ahli Dubai maçına geçiyoruz. Oranımız 1.35 2.20 arkadaşlar. Oranımız 1.35 2.20. Maalesef BAE'de bu oran hiç açılmamış arkadaşlar. Açılmadığı için diğer liglerle devam edeceğiz. Yalnız öncesinde şunu da söyleyeyim, biliyorsunuz bir çekilişimiz var. Onu yarın sonuçlandıracağız. Herhangi bir problem olmazsa. Çekilişe katılmak için arkadaşlar Instagram'ı açıklama kısmında var. Instagram adresimizi takip edip 3 arkadaşınıza herhangi bir gönderinin altına etiketliyorsunuz. Bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. 5 kişiye 50 TL, 2 kişiye de ücretsiz Excel'imizi göndereceğiz arkadaşlar. Kupa maçına bakmıyoruz. Tekrar Güney Afrika ile devam ediyoruz. 1.30-2.30 oranımız. 1.30 2.30 oranımız arkadaşlar. Güney Afrika. Hemen bakalım var mı? Evet var. Bir tane maç oynanmış. 12. ayda oynandığı için değerlendirmiyoruz. Ama değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız maç sonucu 1'i değerlendirebilirler. <clears throat> Biz ya da ilk yarı 1.5 altı değerlendirebilirler. Biz değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Tekrar Mısır'a geçiyoruz. Mısır'da piramit maçı var arkadaşlar. 1.25 2.45 oranımız. Oranımız 1.25 2.45 Mısır arkadaşlar. Mısır Ligi'nde.
Yine 3 tane maç oynanmış. 12. ay ve 1. ay olmak üzere hepsi ilk yarı 1.5 alt bitmiş arkadaşlar. 1.25 2.45 oranı gördüğümüzde Mısır Ligi'nde ilk yarı 1.5 alt oynuyoruz arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bizim oynama kurallarımız var. Maç saatinde oranlar değişmediyse, yani değiştiyse bile bu oranda bu ligde, yani 1.25 2.45 sadece Mısır Ligi için geçerli. İlk yarı 1.5 alt arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Tekrar devam ediyoruz. Romanya Ligi'ne geçiyoruz arkadaşlar. Antalya Sivas maçlarını atlıyoruz. Romanya Ligi Voluntari maçı. 1.35 2.10 Romanya'da arkadaşlar. 1.35 2.10. Hemen kontrol ediyoruz. Romanya'da daha önce açılmış mı? Maalesef arkadaşlar Romanya'da bu oranımız açılmamış. O yüzden devam ediyoruz. Kral Kupası Fas'a bakalım. Fas Ligi'ne. Berkane maçı var. Oranımız 1.15 3. Oranımız 1.15 3 arkadaşlar. Fas Ligi'ne bakıyoruz. Evet, Fas Ligi'nde toplamda 5 tane maç oynanmış arkadaşlar. 5.'nin sadece sonuncusu birden 2 bitmiş. Ama diğer maçlar ilk yarı 0 ve maç sonucu 0 şeklinde bitmiş. 5 tane maçın 5'i de ilk yarı 1.5 alt bittiği için biz ilk yarı 1.5 alt seçeneğini değerlendiriyoruz Fas Ligi'nde. Ve başka maçımız yok arkadaşlar. Şimdi bir iki şey daha söyleyeyim. Uygulamamızda basketbol tahminlerini bugün içinde vereceğiz. Futbol tahminlerini de yayınlayabiliriz. Aynı zamanda sitemizde de yayınlayabiliriz. <clears throat> Bizleri hem Instagram'dan hem uygulamamızı indirerek takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık yeni bir konsepte geçeceğiz. Biraz daha detaylı bilgiler vereceğiz sizlere. İddaa tahminlerini oran şikesiyle değil de maçları da yorumlayarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Tekrar sitemizi göstereyim ben size. Sitemiz aktif hale geldi. İşte puan durumlarına bakabilirsiniz sitemizde. Daha sonra mesela güncel haberlere bakabilirsiniz. Güncel Villarreal Kupa'da 2. lig takımına elendi gibi. Birçok haber ve tahmin yer alacak arkadaşlar. Kuponlarımız dediğimizde de futbol, basketbol ve Excel'den çıkarttığımız analiz kuponlarımız yer alacak. Bu şekilde bir çalışmamız var. Uygulamamızı da biliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamız hemen videonun altındaki açıklama kısmında olacak.
Oradan uygulamamızı indirebilirsiniz. Gün içinde basketbol tahminleri de aktif olacaktır arkadaşlar. Telegram grubunu da biliyorsunuz. Resmi Telegram grubumuz var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dünkü verdiğimiz Telegram grubundaki basket kuponumuz geldi. Bu şekilde kuponlar veriyoruz sizlere. Telegram grubumuzda mesela 236 kişi var. 236'sı da kazandı arkadaşlar. Bu da premium grupta verdiğimiz Excel maçlarıydı arkadaşlar. Bu da kazandı premium grubumuzdaki. Şu anda iyi gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok, problemimiz yok. Sizlere 6 Şubat 2020 iddaa tahminlerini verdik. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.